Ayaz gel seni de kopyalayayım da kardeşim. Beni takip ediyorsun. Gel. Merhaba YouTube. Bak hepimiz aynı olduk. Şuna bak. Bence. Oh yeah. Yeah. Yalnız senin setin de ayrı. Full siyahsın. Şimdi ayakkabı olarak ne giyilir mesela bunu? Buna ayakkabı çözsek, atıyorum bunu giysek olmuyor. Yok, güzel olmaz. Vallahi gerçekten güzel set yapmışsınız arkadaşlar ama go, bu Legendary Mix o mafyalığınızı bozmuş. Bunu giyeceksin. Tamam mı? Bunu giyeceksin kanka. Bak mesela daha iyi olacak. Bu daha iyi setinize. Onu size söyleyeyim ben bir hatta. Bu daha iyi kardeşim. Shadow Soul verir misin bize? Bir Shadow, Shadow Soul neymiş? Envanterimde varsa vereceğim. Yok maalesef. Bu, bu set ayrı baba. Ben, ben, P set Ali Resi sıfır dört. Heh, şimdi kopyalandı. Setin ne kadar güzelmiş böyle. Böyle. Beğendim. Yalnız bu arkadaşların yaptığı setler benim envanterde gösterdiklerimden daha iyi. Acaba herkesi kopyalasak mı böyle böyle? Çok güzel setler var gerçekten. Mesela ben bu seti Growtopia'da yapsam arkamdaki wing için bir bayağı bir uğraşmam lazım. Surtlar. Hadi diyelim satın alsam bu hesabı. Rahat bir yüz elli T L vereceğim. Elimdeki zaten Legendary. Onu yapmasıya zaten bir ayım gidecek. Legendary katana için. Ve Legendary katana en pahalı şey. on beş B gelen falan gider. Diğerlerini de alsak Focus Mokus, onlar da yüz Grow token lazım. Onun da para harcayacaksın falan filan ya da yüz gün Grow token kasacaksın. Yani bir buranın bir yirmi B G'lisi var bu setin. Bir yirmi B G'lisi rahat var ya. Haydi. Eğer sunucumuza oynamak istiyorsan YouTube'u açtın, tamam mı? G T P'ye giriş yaz. Burada sunucumuza bilgisayardan nasıl girilir, Android üzerinden nasıl girilir, iOS üzerinden nasıl girilir videoları var. İzlersin, öğrenirsin.